Aa, bu sesler de nereden geliyor ya? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Wednesday şarkısı. Çocuklar gelmesin. He?
Gelsin bize anne oynayacak.
Ya inanmıyorum ya. Kapı da açık. Gelirse görürsünüz. Bak sesini duyup gelebilir. Bence oynamayın.
Tamam mı?
Çocuklar ya ben bunun sesini biraz kısayım. Gelebilir ya.
Hayır.
Kısıyorum.
Hayır.
Anneciğim sesler gelmeye başladı ya. Dur bakayım bir balkonda biri mi var? Hii, anneciğim geliyor. Ben size demedim mi? Ya işte orada. Hii, balkona geldi.
Bekle sen gel gel oyna.
Wednesday geldi.
Mesut de gel. Oynayak oynayak. Bak geldi.
Çocuklar kapatın şunu, geldi diyorum.
Ya!
Geldi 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 ya. Hii, geliyor bak içeri girdi.
Anne ben seviyorum onu.
Anneciğim gel buraya gel. Çocuklar bak, bak kapının orada bak.
Hayır hayır.
Ya gerçekten bakın orada diyorum. Ya siz hiç korkmuyor musunuz? Çocuklar orada, gelin hadi öbür odaya gidelim.
Anne sen önce bebek misin?
Hadi gelin. Hadi size zarar verebilir, gelin diyorum.
Anne vermez. Çok tatlı.
Fatma neden açtın anneciğim ya?
Anne işte oynayacağız.
Ya sese geliyor bak, yine gelecek.
Gelsin.
Yine gelecek bak. Ah çocuklar sizi yaramazlar. Bak birazdan gelir. Görürsünüz gününüzü.
Sen. Sen görün anne.
Bence gidelim kapıyı örtelim ya.
Hayır.
Wednesday'i ne yapacaksınız çocuklar ya? Onun hareketlerini yapıyorsunuz.
İşte seviyorum.
Gel Hulusi sen gel gel. Hulusi ya bunlar kendini kaptırmışlar müziğe. Gel anneciğim, Fatma kalsın orada. Wednesday'le birlikte kal. Şimdi gelir. Hulusi onu orada bıraktık ama hiç içim rahat değil.
Niye?
Anneciğim gelirse zarar verirse?
Versin mi? Yapacak bir şey yok ama.
Annem ya Fatma ama kardeşin. Açılmıyor mu kapıyı?
Açılmıyor.
Hii, kapıyı kilitledi. Fatma.
Fatma ne yapıyorsun orada? Ay müziğin sesi de gitti. Hii. Wednesday bir şey yapmasın buna.
Ablam da açılmıyor.
Yine müziğin sesi geldi ya. Aç bakalım, ne yap- Açamadın mı?
Anne şunu açsana.
Allah Allah, niye açılmıyor kapı? Aha. Fatma. Fatma. Ya Wednesday yoksa götürdüm Fatma'yı. Fatma annem. Ee, kimse yok.
Gitmiş. Aşağıdan atmış gitmiş.
Gitmişler mi? Fatma'yı da götürmüş. Ne yapacağız?
Şurada mı?
Ne yapacağız Hulusi?
El sürüyor.
Fatma. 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 Annem bizi korkuttun ya. Çok korktum. Ya tamam, kapatın artık ya. Heh, tamam. Hadi bitti. Onu saklayın bence. Kaldırın onu. Görünmesin. Kaldır onu, götür. Hadi.